Sürekli kötü bir şey olacakmış gibi korkuyorum. Bu neyin belirtisi?
Sürekli kötü bir şey olacakmış hissi anksiyetenin belirtisi. Yani kaygı dediğimiz, anksiyete dediğimiz şey kaygı aslında. Bu e, kaygının bozukluk hale gelmesi için bunun iki haftadan uzun sürmesi gerekiyor. Yani iki haftadan uzun süren bir sürekli bir şey olacakmış gibi hissi varsa, uykularımız bozuluyorsa, gün içerisinde o endişeden, kaygıdan dolayı dikkat ve odaklanma yaşayamıyorsak, mesela öğrenci ise dersi dinleyemiyorsa veya bir iş yapan birisi o işe kendisini veremiyorsa, bir şeyler kaybetmeye başladıysa, mesela ev hanımıdır, işte dolapta bir şey kaybetmeye başlamıştır, ocağın altını unutmuş olabilir, işte ütünün fişini çekmeyi unutur. Böyle şeylere sebebiyet vermeye başladıysa müdahale etme zamanı gelmiştir. Ama bir şey olacakmış, kötü bir şey olacakmış hissi zaman zaman gelebilir. İşte bir kötü bir rüya görmüş olabilir veya o gün yaşadığı bir olumsuzluktan dolayı bir günlük kötü geçmiş olabilir. Bu bozukluk demek değildir. Bu bozukluğun iki haftadan uzun sürmesi ve vücuttaki olayları etkilemesi lazım. Uyku, iştah dengesi, mide bağırsak sistemi, işte ciltteki bir takım alerji gibi rahatsızlıklar, dikkat ve odaklanma sistemlerini etkiliyorsa bozukluk haline gelmiştir. Yine sana başvurmalarını öneririm.
Bekleriz, evet.